Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Merhaba ruh ailem, nasılsınız? Her şey yolundadır umarım. Keyifler yerindedir. Umarım çok güzel bir hafta sonu geçiriyorsunuzdur. Şimdiki herkes de dışarıdadır. Cumartesi akşamı benim gibi evde oturup video çekmiyordur ama günün sonunda eve gittiğiniz bir zaman dilimi <laughs> içinde olabilir. Zamansız zamana niyetli olarak e, eril dişil konuşturma yapalım istiyorum arkadaşlar. Dişilimiz ne durumdaymış? Erilimiz dişilimize karşı ne durumdaymış? Dişilimiz de erilimize karşı. Hadi gelin bakalım. Erilimiz duygu durumunu verdi ve mes- iki tane de mesaj aldım. Dişilimizden de erilimize karşı. Kolektif açılımdır, zamansız zamana niyetlidir. <coughs> Eğer uyumlanıyorsanız eril ya da dişil olarak abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayalım lütfen. Çok teşekkür ederim. Şimdi erilimiz diyor ki ben diyor cesarete ve güce geldim diyor. Ali Cenap oldum. Ben geliyorum diyor. İçimden geldiğinde ya sen gelmiyorsun ya da hayat izin vermiyor diyor erilimiz dişilimize. Bir de sonra nasıl oldu bilmem, bir infilak oldu. İçeride bastırdığım her şey ayyuka çıkıverdi diyor. Zaten cesaret ve gül, güce gelip Ali Cenap'a dönmüştü ya bizim eril. Bakın arkadaşlar göstereyim sonra. Bana uyduruyorsunuz falan demeyin bakın. Eline kalbini almış. Sonra oturduğu yerden duyguları uf, kaynamış ya da duyguları taşmış diyelim erilimizin. <coughs> Ay dişilimiz çok fena. Dişilimiz diyor ki ben yandım yandım <laughs> tutuşuyorum. Yanıyorum söndürelim mi tabi tabi modunda. Tutku ve seksüel arzu içerisindeymiş arkadaşlar dişilimiz. Diş, dudağını ısırıyor o kadar seksüel arzularda. Konuşmadık, konuşmadıklarımız da gerçek değil mi diyor. Bakın eriller susmuş galiba. Dişil diyor ki konuşmadıklarımız da gerçek değil mi? Hani biz hissediyorduk ya birbirimizi. Hani telepatik iletişim kuruyorduk ya. Şu ömrü hayatımda vuslatı istiyorum çok mu? Dişilimiz o kadar özlemiş ki. O kadar çok kavuşmak istiyor ki. Bakın eriliyle ya yürümek istiyor ya. Omuz omuza, kol kola, el ele hayatını geçirmek istiyor eriliyle. Erillerimiz ya vallahi billahi ben kolektif açılımda erillerden bıktım be. Vallahi billahi bizim dişillerimiz daha bir eril oldu be. Yemin ederim sinirleniyorum. Kapatın şunu falan <laughs> diyeceğim şimdi. Neyse. Şimdi tarafçılık yapmıyorum arkadaşlar ama lütfen erilliğinizi elinize alın da eril dişi dengenizi bir koruyun da dişilleri bir mutlu edin be. Vallahi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip beğendiyseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.